Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nestainuhu. Allahu Teala Ramazan ayını başta alemi İslam'a, tüm insanlığa hayırlara vesile eylesin. İbadetlerimizin kabulüne, günahlarımızın affolunmasına vesile eylesin. Ramazan'ın ruhu Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim'in ruhu da rahmet, şefkat, mağfiret ve günahlardan azat olmadır. Ramazan ayı bir insanın ruhunun inancıyla ceset eşliğinde insanın bütün bünyesince kabul edip e, bu dini bir tasavvur, ruhi ve irfani bir hava içerisine giren mümtaz aylardan birisidir. Dünyanın en büyük olayı Kur'an-ı Kerim inişidir ve Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiş. Allahu Teala bu Ramazan ayını tarif ederken Kur'an onda nazil olmuş. Ramazan'da insanımıza şunu tavsiye ediyoruz. Şefkatimizi, merhametimizi, adaletimizi, insani duygularımızı, emniyet ve emanetimizi, iman, eman ilişkilerimizi ne durumda olduğuna dair bir muhasebe ayıdır. Dünyada sefil, aç, perişan olan insanların ne durumda olduğunun muhasebesinin yapılıp sonucunda güzel bir hesabın çıkarılabileceği bir mübarek bir aydır. Ruhumuzu, toplumumuzu, ailemizi ve içinde bulunduğumuz dünyadaki insani değer yargılarındaki kayıpların neler olduğunu Ramazan'da güzel bir muhasebe yapılarak insan geçmiş Ramazan'dan bu Ramazan'a kadar olan kayıplarımızın neler olduklarını, edindiğimiz sermayemizin ne olduğunu, sermayemize ne katabileceğimizi ve kayıplarımızın ne kadarını biz açıp kapatıp da az kayıpla bu yılımızı doldurmamız için, geçirebilmemiz için Ramazan bizim için büyük bir rahmet kapısıdır. Ramazan ayı biz dedik ki ilim, irfan, ruhun beslendiği, öbür taraftan ibadet, taat, zikir ve namazların, örneğin teravih namazı gibi bir namazın farklı zamanlarda olmayan bir namaz şekli ve yine de geceleri ihya etmek suretiyle ibadetlere ağırlık verilen bir ay olduğu gibi muhtaç ailelerin, yetim, dul, kimsesiz, yaşlı insanların yardımına insanların koşuşarak, yardım ellerini uzatarak ciddi manada onlar için Ramazan bir umut ayı olması lazım. Ve biz o kardeşlerimizle Ramazan'ın rengini, ahengini, Ramazan'ın gelişini ve Ramazan'ın bir toplumsal dirilişe sebep olduğu imkanlarımızla onlara, onlar dualarıyla bize e, iade yapmak suretiyle bizimle onlar arasında ruhi bir bağ, bir gönül bağı, bir ruh birlikteliği ve muhtaç insanın ihtiyacını gidermenin imani bir vecibe olduğunu, her ayda Bu gibi yardımlar yapmak faydalıyken Ramazan'da bire en az binden fazla bir sevabın bire binden fazla daha fazla kar ettiği, sevap kazandırdığı ay olduğunu bilerek bu ay bizim için bir fırsat, muhtaçlar için bir umut ayı olsun. Ramazan kısaca bir yönden insanın iç alemini, insanın insani değerler sisteminde bir olgunluğa, bir kemalata doğru insanı götürürken öbür taraftan ibadet aşkı, ibadet anlayışı, zikir, taatın diğer ayların hiçbirisine benzemeyecek şekilde Kur'an-ı Kerimlerin kıraatı, gece teravihlerinin kılınması, sahura kalkması, e, efendim iftarların beraber konu komşuyla, akraba, dost, ahbapla beraber toplu e, sahurların yapılması bambaşka bir güzelliktir. Fakat bunu da söyleyebiliyoruz ki maalesef Ramazan ayı ibadet, taat ve temkin, tasarruf ayı olmasına rağmen Ramazan'da yemeklerde, iftarlarda, özellikle toplu iftarlarda biraz israfa kaçacak, dünya çapındaki aç, susuz, yurtsuz, yuvasız kalan, kimsesiz, yoksul, fakir ve muhtaç insanlar olmasına rağmen kişinin yiyebildiğinden daha fazla yemeklerin indirilmesi, buna da dikkat edilmesi lazım. Yani Ramazan ayı ruhu besleyen, israftan uzak, insanın manevi bünyesini dolduran bir mideyi değil, zihni ve tasavvuru dolduran bir ay olması lazım. Dolayısıyla kardeşlerimizin, hususen hasta olan insanların Ramazan'daki yiyeceklerine dikkat etmeleri lazım. Bu konudaki sağlık ekiplerinin uyarıda bulunması bizim için bir ayıp e, noktamızdır. Yani biz Ramazan'da aman fazla yemeyin, aman fazla kaçırmayın değil. Zaten Ramazan'da az yenilmesi gereken çokça ibadet edilmesi, nefsin, şehvetin, lezzetin dizginlenip efendim marifetin, irfanın, ruhun e, daha da canlandığı bir ay olması lazım. Allah-u Teala bu ayda ibadet eden kardeşlerimizin ibadetlerini kabul, günahlarını mağfur, ayıplarını mestur eylesin inşallah. Alem-i İslam'ın birlik, beraberlik içerisinde bu ayın ümmetin dirilişinin umudu olsun.